Projeyi daha ileri bir noktaya getirmek lazım. Ben e, yarın Dünya Engelliler Günü için, yani üç Aralık Dünya Engelliler Günü için e, son aşamaya gelen bir projemizden bahsetmek istiyorum. E, zihinsel engelli e, çocuklarımızı mümkün olduğu kadar evden dışarı çıkarmıyoruz. Kaybolmasın, başına bir şey gelmesin diye. Veyahut da e, engelli vatandaşları bir kısmını da şehrin neresindedir, ne zaman nerede olduğunu bilemiyoruz. Peşinden koşuyoruz. İşte bunu engellemek için bir askeri künye gibi elektronik bir çiple üstünde e, ismi, adresi, anne adı, baba adı gibi bir takım bilgileri, işte kan grubu gibi bir takım bilgileri olan bir çip e, onlara vereceğiz. E, oluşmak üzere ve ya bileğe takacaklar veyahut da kolye gibi takacaklar. Böylece hem e, anne babası nerede olduğunu bilecek, hem biz bileceğiz, hem de emniyet açısından onların kent içinde nerede olduğunu.
Evet, kaybolmamaları anlamında.
Yani buna benzer bir yeni, yeni yeni uygulanmaya başlanacak olan dünyada ve Türkiye'de de bir projenin son aşamasına geldi. Keşke yetişseydi, bu, bu hafta yetişseydi ama çok kısa bir süre içinde o projeyi de gerçekleştirmiş olacağız.
Evet, kutluyorum sizi başkanım. Şeref Durmuş özürlülerle ilgili çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum demiş. Kütah Sim, Kütahya Simav'dan aramış. Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum ilgilerinden.
Evet. Evet. Barış Yarış aramış. Eski bir Ödemişli olarak başkanın engelsiz kahve projesi, projesi için teşekkür ediyorum. Dünyaya örnek olacak proje bu demiş.
Çok teşekkür ederim.
Ee, Ayşe Kaptan aramış. Ödemiş'in arıtma suyunun klorlu değil de tuzlu arıtıldığı söyleniyor. Başkan konuyla ilgilenirse memnun oluruz demiş. Süremiz bitti başkanım. Siz online
Hemen kısaca onu söyleyeyim. Bu da çok önemli bir proje. Tuz değil. Biz tuzdan elde edilen ozon ve hipoklorit koyuyoruz. Yani biz artık Ödemiş'te klor koymuyoruz içme suyuna dezenfektasyon için. Ee, insan sağlığını gözeterek Türkiye'de ilk kez, ilk kez bir belediye klor e, vermek yerine içme suyuna hipoklorit ve ozon. Bunun da elde edildiği yer tuzdur. Tuzu elektrolizle ayrıştırarak elde edilen bir maddedir ozon ve aynı dezenfektasyon ve Türkiye'de bir ilk olarak bu da Ödemişler olarak gururla bunu tüm Türkiye ile paylaşıyorum. Yani Ödemiş'te ilk kez uygulanıyor. Amerika'da uygulanan bir sistem.
Evet, kolay gelsin başkanım. Sizi kutluyorum. Evet sevgili izleyiciler, bir Ege Meclisi'nin sonuna geldik. Evet, yarın önemli bir gün. üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Türkiye'de yaklaşık sekiz milyon engelli var. Çoğu e, imkanları olmadığı için evlerde dört duvar arasında hapis kalıyorlar. E, gün yüzü görmeden günleri geçiyor. E, bu anlamda gerçekten e, dört duvar arasında hapsoluyorlar tabiri caizse. Ege Meclisi olarak herkese tüm yasal ve sosyal ekonomik pürüzlerin aşıldığı, fiziksel engellerin hayatı donduran engeller haline gelmediği bir dünya diliyoruz ve engelli vatandaşlarımızın bu anlamlı gününü kutluyoruz ve destekliyoruz. Önümüzdeki hafta görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın, iyi akşamlar diliyorum.